Sanat İmparatorluğunda Osmanlı izleri. Sanat aşkının şaheseri Osmanlı Medeniyetinde 33 Kadim Sanat. Toprağından ve milletinden ayrı kalmış, unutulmuş eserler, ustası yitirilmiş sanatlar, tarihi moda haline getiren tasarımlar, bir sanat aşığının kaleminden ilk kez göreceğiniz fotoğraflarıyla bu kitapla elinizin altında. Türk İslam Kültür Havzası'na ait taşınabilir kültür varlıklarının biçim ve formları, ahşap, taş ve maden işçiliğinin geleneksel süsleme kompozisyonlarını oluşturan motifleri ve bu sanatların işlevselliğine dair orijinal ve detaylı bilgilerin tek bir kitapta toplandığına şahit olmak artık mümkün. Kaynak Yayınlarından çıkan Osmanlı Medeniyetinde 33 Kadim Sanat isimli şaheser, sanat tarihiyle ilgilenen veya el yapımı orijinal ürünlere merakı olan okurlara kendi dünyamıza ait el işi sanatlarının ışığında Osmanlı medeniyetinin asırlık birikimlerinin hayat anlayışına yansıyan estetik ve zerafetini tarih, kültür ve sanat penceresinden sunuyor. Sanat tarihçisi olan yazarın mesleki birikimlerini ustalıkla sergilediği bu eser, ilgili dallarda değişik zamanlarda yazılmış makalelerin toplamından oluşuyor. Avrupa'nın çeşitli müze ve kütüphanelerinde yaptığı incelemeler sonucu Türk İslam ve Doğu sanatlarına yeterince önem verilmediğini fark ederek bu alanda kalıcı eserler ortaya koymaya çalışan Profesör Doktor Zeki Kuşoğlu ömrünü vakfettiği tutkusunu Kaynak Yayınları desteği ve vefasıyla ölümsüz hale getirmiş. Kuşe kağıda özel basımla ortaya konan eser, okurlarını şanslı kılacak bir bilgi yoğunluğu ve görsel kaliteye sahip. Dönemin hayatta olan bütün sanatkarlarıyla görüşen, atölyelerde, tezgahlarda eserlerin ortaya çıkış süreçlerini izleyen, yurt içi ve dışında 70'in üzerinde sergi açan bir sanatkarın adeta Türk İslam kültürü adına açtığı son sergi Osmanlı Medeniyetinde 33 Kadim Sanat. Kalemkarlıktan sedefkarlığa, telkariden tombaka, bazı bentlerden mezar taşlarındaki hüvel bakilere, Osmanlı kartvizitlerinden padişah tuğralarına kadar birçok ilginç sanat dalı hakkında bilmedikleriniz ve görmedikleriniz Osmanlı Medeniyetinde 33 Kadim Sanat isimli eserde sizi bekliyor.